Bugün 40 ülkeyi aşan, 3-4 kıtayı kaplayan, nüfusu 1 milyarı geçen sözde İslam ülkeleri var. Ama İslam ile, Kur'an ile zerre kadar alakaları kalmamış. Dahası insanlıkla maalesef alakaları kalmamış. Çünkü beyinlerine ihanet etmişler. Hadis, sünnet, menkıbe, tarikat, işte fıkıh falan kitaplarıyla ve bu öğretilerle maalesef insanlar kendi yaratılışlarına yabancılaştırılmışlar, beyinlerine ihanet etmişler. Bu beyin yiyenlerden birisi, biraz sonra onu şey diyeceğim, maalesef Türkiye'yi politik olarak da finansal olarak da kıskacına almış durumda ve Türkiye'yi felaketten felakete götürecek. Korkunç boş bir adam, tam takır, tım tıkır, zır cahil, iyi edebiyatçı. Fakat maalesef felaketlerin kaynağı olan uyduruk hadisleri, uyduruk mezhepleri, hatta uyduruk siyer kitaplarını hepsini din diye kabul eden, bir tanesini sorgulama şeyini göstermeyen, ferasetini ve cesaretini gösteremeyen bir tip. Biliyorsunuz bir ara Kur'an'ı eline kaldırıyor. Kur'an yetim, yetim diyor. Millet coştukça o da saçmalamaya devam ediyor. Hatta saçmalığın zirvesine çıkıyor. Kur'an'ın babası öldü diye, haşa. <laughs> Ağlanacak kendisi. Ama Kur'an'ı yetim yapıyor. Haşa, sanki Kur'an'ın kendilerine ihtiyacı varmış veya haşa Allah'ın ihtiyacı varmış. Kur'an'ın babası. Bu ne saçmalık ya. Neyse. Ondan sonra bu adam bir yazısını okudum. Saçmalığın danıskası. <laughs> Meryem, Kur'an peygamber Meryem'den söz ediyor. Meryem'in mucizevi olarak İsa'yı şey etti, gebe kaldı ve onu doğurduğunu bildiriyor. Ha bu diyor, acaba diyor Meryem kiminle şey yaptı, cinsel ilişkiye girdi. İsa'nın babası kim? Düşün. Büyük bir ilim adamı. Hani diyelim ki Meryem döneminde yaşayan birisini bulsa dersin ki tamam, Kur'an'a göre yanlış ama en azından kendi çapında makul şeyler içerisinde bir hikaye kitabından, bir eski bir şeyden bir isim bulmuş falan. Bir insan bulmuş buna dersin. Öyle de değil. <laughs> Kimi buluyor? Geliyor putunu buluyor. <laughs> Alemlerin efendisi haşa diye putlaştırdı. Alemin bir tek efendisi var. Kainatın bir tek efendisi var. Bir tek efendimiz var, o da Allah. Bir tek Mevlamız var, o da Allah. Bir tek Rabbimiz, Efendimiz. Neyse, bu diyor ki işte olsa olsa işte Peygamber Muhammed, işte tabii övgü cümleleri sürekli onun ardında, oydu İsa'nın babası.
<laughs> Demek ki peygamber 570 yılında doğdu ve reenkarnasyona uğramıştı. Ve buna göre hiç ölmedi yani. Binlerce yıl yaşıyor. Yaşıyor, bunun kafasında yaşıyor. Çünkü peygamberle görüşmeler yapıyor. Hem de diz dize görüşmeler yapıyor. Öyle böyle sanal değil, uykuda değil. Anlattığı bir hikaye var. Peygamber, sahabeler, kim hangi putlar varsa, tabii bir sürü yüzlerce put var. Özellikle bunların değer verdikleri bazı putlar var. Hatta özellikle seçiyor. Değişik meşreplerin en büyük putlarını seçiyor. Mevlana Celaleddin Rumi bilmem Bistami falan filan. Biliyor yani, nabza göre şerbet. İşte o putlarla görüşme yapmış. Hem de böyle canlı bir şekilde. Şimdi bu adam bak, saçmalık içerisinde saçmalık. Haşa bu arada Allah'a hakaret ediyor.
Namaz kılarken sağa sola bakan, gözlerini sağda solda gezdiren insanlar Rabbimin namusuna dokunmuş gibi bana dokunduruyorlar.
Haşa Rabbimin namusuna, namus kelimesi ne demek? Dur bakayım Türkçe'ye bakın. Türkçe sözlük. Türkçe madem ki konuşuyoruz. Türkçe sözlük. Namus. Namus. Nemese. Bakayım nerede ne diyor. Bu biraz eski sözlük, artık antika oldu. Bir zamanlar yeni bir sözlüktü. Ta 1990'larda, 90'ın başında olsa gerek. Neyse. Namus. Rabbin namusu. Bu adam namazda böyle gözlerini sağa sola oynatanlar öyle öyle bir gıcık oluyor ki haşa sanki Rabbin namusuna dokunuyorlarmış gibi. Kur'an'ı yetim bırakıyor, babasız bırakıyor. İsa'ya baba olarak putu olan, en büyük putu olan Muhammed Peygamber'i aday gösteriyor. Bu kafa Allah'a şimdi haşa namus isnadında bulunuyor. Namus. Namus, bir toplum içinde ahlak kurallarına karşı beslenen bağlılık. Allah ahlak kurallarına bağlılık, namus. Dürüstlük, doğruluk. Allah'ın dürüstlüğü, doğruluğu. Ah, sililik, iffet ne demekse. Ondan sonra neyse. Edebiyatçı diyelim ki bu adam bu dili şey diyor. Kendine göre bir edebi anlamda kullanıyor. Namus kelimesini bahşedelim bu adama. Kafasında farklı, insanların konuştuğu dilden farklı bir şekilde diyelim kavruyor, kabul ediyor. Bak devamına bakalım.
Keşke o esnada tenasül uzuvlarını çıkarıp başıma işeseler bağışlayın. Çok çirkin oldu.
Ha! Şimdi bu adamı bilirim ruh haletini. Bunlar bu adamın şeyinde, yani bu bütün insanlar var. Hastalıklı. Hastalıklı.
Bu hastalıklı, yani çocukluk döneminden kalma bir şeylik var. Bir nedir? Cıvata eksik bir şeylerde bir yamukluk var. Onun için coşuyor, saçmalıyor. Bir sürü saçmalıkları var. Ama yani millet o kadar saçmalığa alışmış ki, düşün, Miraç hikayesi palavrası anlatılıyor. İşte şeyin yediği ayet, keçinin yediği ayet, ne olduğu ayet. Peygamber alemlere rahmet olarak gönderilen şefkat peygamberi bir kadını cezalandırmak için iki atın üzerine koyuyor ayaklarını. Ondan sonra atlar ters istikamette gidiyor, kadını yırtıyorlar. İşte böyle hikayelerle yetişiyor. Hem böyle alemlere rahmet, hem böyle iş yapan, çivilerle gözleri oyan, bilmem ne bir sürü. Yahudinin teki ona efendim şey yapıyor, güya peygambere büyü yapmış. Peygamber aptal aptal haşa öyle diyor. Böyle 3 gün sokaklarda, Medine sokaklarında ne yapacağını bilmeden dolaşıyormuş falan. Bu hikayeleri anlatıp duran Ümmi hikayesi, yani uydurmuşlar ya Ümmi, okuma yazma bilmeyen peygamber 23 yıl dikte ettiriyor Kur'an'ı ama 28 harfi bile ezberleyemiyor, öğrenemiyor. İşte bu tür saçmalıklar, çelişkiler içerisinde kadınlara bir bakıma hakaret ediyorlar. Alabildiğine hakaret, eşek, köpek, domuzla bir anda cennet anneleri ayakları altında. Çelişkiler içerisinde dans eden bir cemaat. Elbette bu ne hezeyanda bulursa hikmet bulurlar, coşarlar. Her türlü saçma. Ne kadar saçmalarsa o kadar büyük hikmet olur. Öyledir. Hitler'in Goebbels'ti sanıyorum propaganda başkanı diyor. <laughs> En iyi inandırıcı propagandalar diyor en büyük yalanlardır. Ne kadar büyük atarsan millet aptal, onlar zaten o belli bir duruma getirilir, hipnoz durumuna. Ne kadar büyük yalan atarsan o kadar daha fazla inandırıcı oluyor. Buyur, bu adam ne diyor? Niye kızıyor? Kızdığı şeye bak. Bu adam işte birisi namazda böyle sağa sola bakıyor. Ulan sana ne? Sana mı namaz kılıyor? Allah'la onun arasında bir şey. Allah'ın da ihtiyacı yok o namaza. O adam kendi zavallı, kendi kendini kandırıyor. Adam acınacak bir durumda, kızılacak durumda da değil. Ama asıl sensin sahtekar. Çünkü profesyonel olarak bundan kazanıyorsun, güç elde ediyorsun, insanları manipüle ediyorsun. Esas sen tehlikelisin. O adam sadece kendisine zarar veriyor. Ama sen, dinleyelim.
Başıma işeseler bağışlayın. Çok çirkin oldu.
Ha, hemen fark ediyor. Tabii ki hezeyan şeyinde ya, modunda. Ama bu arada tabii ikili kişiliği var bu adamın. Bir ağlayan şeyden, bir de böyle desiseler, efendim planlar şeyden kişiliği var. Bir gizli konuşması var. Diyor ki İşte gerekirse avukatları kiralayın, hakimleri kiralayın diyor. Rüşvet verin diyor. Ondan sonra devam ediyor, her şey olur diyor falan. Bunları diyor burada bırakın diyor, gizli. Bir başka yerde işte hürlerin göğüsleri gizli sırlarla doludur falan. Bunlar gizli gözünü de kırpıyor falan. İşte böyle bir tip. İki kişilikli makyavelist. Bir yandan böyle alabildiğine erdemli gözüküyor. Bir yanda da alabildiğine perde arkasında hainlerle, zalimlerle anlaşmalar yapıyor güç elde etmek için.
Ben o işi o kadar çirkin buluyorum ki, o kadar münasebetsiz yatıp kalkmaları, o kadar çirkin buluyorum ki, şu söylediğim çirkin söz onun yanında çok hafif.
Şimdi de şey etmeye çalışıyor. Kendi çirkin sözü ya. O kadar çirkin adam ne yapıyor? Sağda solda bakıyor. Belki de salaktır. Belki de geri zekalıdır. Adam böyle konsantre olamıyor. Belki de münafıktır. Sen ne yapıyorsun? Münafıklığın ta kendisi senin yaptığın. Sen ne zaman kızdın bankalara? Bu milleti soyan. Türkiye'de 25 tane büyük şirketin listesi geçen gün gördüm. En büyük parayı yapan, böyle milyarlarca lira ve dolar mıydı? Dolardı sanıyorum, cirosu olan 25 şirket. Ondan sonra düşüyor ama ilk başta birkaç milyar dolarlık ciro. Bunların 25'in 9 tane en büyük şirketin 9 tanesi banka, finansal şirket. 9 tanesi. Nedir? Yüzde yaklaşık 40 mı oluyordur? Bir bakayım. 25, 9, ya işte yaklaşık %36, %40 oluyor. %40. Ne oluyor? Bunlar soyguncu. Bunlar üstelik de fakir insanlardan alıp zengine para transferi yapan büyük hırsızlık, zulüm şirketleri. Ekonomiye hiçbir katkıları yok. Nedir ya? Buradan alıp parayı oraya veriyor. Bunu bir doğru dürüst bir kompüter programı koysan, yapsan o bile yapar. Ama bunlar bundan çok büyük kazanç elde ediyorlar. Yani Türkiye'de büyük bir emek sömürüsü var bankalar tarafından. Hem de fakir çalışan insanların sırtından. Bir sürü insanı açlığa mahkum ediyor, evsiz bırakıyor. Bir sürü insanı her gün çile çektiren korkunç bir zulüm mekanizması. Buna ne zaman kızdın? Hiç buna kızdın mı? Bu zulme? Daha nice zulümler oluyor. Hangi birisine kızdın?
Küçüklerin dili yasaklandı. Allah'ın ayetlerinden diye dili. Ona kızdın mı? Ona karşı çıktın mı? Kadınların başörtü giymeleri yasaklandı. Ben başörtünün Allah emri olduğuna inanmıyorum. Ama bu insanların özgürlüğü. Hristiyan olsun, ateist olsun, kim olursa olsun kendisini bağlayan bir iş. Bu ona inanıyor, inanmasa bile başını bağlamak istiyor. Bu işin şeyi, bunun özgürlüğü. Bu bireysel özgürlüğe, üstelik de inanç özgürlüğe, Sünnilik inancı, şeylerde Katolik nedir, rahibelerde onlar da başlarını bağlarlar. Bunların inanç özgürlüğü. Bunu yasaklayan bir devletin ne zaman eleştirdin, ne zaman böyle kızdın? Ama caminin köşesinde bir cahil, geri zekalı veya bir münafık sağa sola bakıyor. Bu seni çıldırtıyor. Sanki sen kim oluyorsun? Buna haşa Allah'tan çok Allahçılık yapmak demek denir. Dahası esas kızması gereken şeylerin hiçbirisine kızmıyor. Bu işte böyle garibanlara kızar. Böyle işte sağda solda adam böyle namaz kılmış. Kıldan tüyden şeyler. Seninle alakası ne? Sen topluma zarar veren şeylere, esas zarar veren, realitede insanların hayatlarını zindan eden şeylere niye karşı çıkmıyorsun ki? Kadınları peçe altına sokanlara niye karşı çıkmadın? Veyahut da başörtü yasağına? Ne zaman taşla rejim cezasına karşı böyle kızdın? Dünyanın en korkunç, en felaketli, en barbar cezalarından birisi bir insanı, diri bir insanı taşlarla bir grup insanın tutup taşlarla öldürmesi olay. Ne zaman böyle tepki gösterdin? Başıma işeseydi falan filan diye utanmadan bir de.
Başıma işeseler o kadar hakaret saymam. O kadar dokunuyor bana. Gözleri çevrede gezen insanlar. Ellerini dizlerinin üstünde büküp koyan insanlar.
Böylece kendisini evliya gibi göstermek istiyor. Ah, işte böyle bu tür insanlar bile onu böylesine rahatsız ediyor. Böylece Allah'a saygılı. Propaganda. Hristiyan papazlarını bir dinleyiniz, izleyiniz. Biraz öğreniniz. Onlar da aynısının tıpkısını kullanıyorlar. Aynı dini, aynı dili, aynı yöntemi. Hepsi aynı. Ve ağlayarlar, çoğu ağlar.
Güldüren de ağlatabilir çünkü güldürür ağlar. İkisinin arası bir şey. İçerik yok, tutarlılık yok, mantık yok. Dünya realitesiyle de alakası yok. Hep zalimlerden yana ağırlar buradaki papazlar da. Devletten, ordudan çok orducudular, daha iyi, milli, ulusal bayrak sallarlar. Bu da öyle yapıyor. Niye? O menfaat doğrudan yana değil bu. Bu adam mazlumdan yana ne zaman yer aldı? Sürekli zalimlerden. Askeri ihtilaller döneminde bile paşalara şakşakçılık yaptı bu sahtekar. Ondan sonra çeviriyor kazı. Ben biliyorum. Sızıntı döneminden falan filan. Bu ne zaman? Hiç bel kemiği olmadı ki bu adamın. Kıvırıp dans ediyor. Başka bir şey değil.
Rabbin huzurunda durmuş olmanın şuurundan mahrum insanlar. O kadar rencide ediyor ki. Keşke bir hançer çıkarıp sineme saplasaydınız.
Keşke bir hançer çıkarıp sineme saplasaydı. Ne diyor Allah aşkına? Durum ne ya? Niye böyle kızıyorsun? Bir sürü kadın zulmediliyor. Buna ne zaman kızdın böyle? Dövülen bir sürü kadın var. Hakarete uğrayan bir sürü kadın var evde. Afganistan'dan bir sürü genç çocuk, kız çocuğu, belki de Türkiye'de de vardır. Yaşlı adamlarla evlendiriliyor. Ne zaman onların hakkı için böyle kızdın, ağladın? Aç insanlar var. Gece gündüz çalışıp evine ekmek bulamayan insanlar var. Hastası olan insanlar var. Ne zaman toplumu eleştirdin? Ne zaman o saraylarda yaşayan, o büyük israflar içerisinde düğünler müğünler yapan insanları eleştirdin? Ne zaman bu bankalara karşı mücadele verdin? En büyük rezaleten şeytan diyor Kur'an bu faiz müesseselerine. Buyur. İsrail'i bile eleştiremiyorsun. Kemiksiz adam ya. Bırak da İsrail'in, Siyonistlerin öldürdüğü o 9 tane şey vardı. Genç aktivist maşallah. Barış erleri. Onu katletti İsrail. Sen İsrail'den yana şey verdin. Çünkü senin iktidar hevesin, ihtirasın onu gerektiriyordu. Dayıdan yana yer alma. Ama burada ooo, kızıyor. Başıma işeseydi keşke diyor. Ne olmuş? Kime ne zarar gelmiş? Sana ne be? Allah'la o kişi arasında sen ne oluyorsun? Sen kimsin? Ama ne olacak şimdi? Bu ve diğerleri insanları kontrol edecekler. Acaba gözü başka yere gidiyor mu? Çünkü bu kendisini cennetle insanlar arasında kapı şeyi görüyor. Broker, bankacı. Bankacı mı? Banker. Aracı, cennetin pasaportu burada.
Yapacaktınız. Ama ellerimi açıp yalvaracaktım diyecek.
Ama ellerimi açıp yalvaracağım.
Allah'ım bunu affetmeden senin huzuruna gelmiyorum.
What?
Ve
Bunu affetmeden senin huzuruna girmiyorum diye Allah Allah pazarlık yapacak. Hem de af konusunda şimdi Allah'tan daha merhametli olduğunu göstermek istiyor. Öyle merhametli. Allah'tan daha iffetli, Allah'tan daha celadetli kızıyor. Başıma keşke cinsel organını çıkarıp işese diyor. Hançer vursa kaşeğime, cennette böyle ellerimi kollarımı açacağım. Ey Rabbim diyeceğim, bunu cennete koymasan şöyle yaparım böyle yaparım, ben girmem falan. Sen Rahman ve Rahim olan Allah'tan daha mı merhametlisin sahtekar?
namazında yaptığın o laubalilikle beni rencide ettiğinden daha fazla rencide etmemiş olacaktı.
What? Ne diyor?
İşte bütün bunlar beni çılgınca konuşturuyorsa, hezeyanlara sevk ediyorsa şayet,
Ha! <laughs> Eğer beni çılgınca konuşturursa her zaman hezeyan halindesin. Sen hezeyan halinde olmadığın bir zaman mı var? Ama seni dinleyenler sürü, koyun, robotlaşmış. Gıdıklıyorsun onların çocukluktan beri, onlar belli hikayelerle yetişmişler. Burada Hristiyanlar belli hikayelerle yetişiyor. O hikayeleri anlatsan onlar coşuyorlar. Ama Müslüman hikayelerini veya da özür dilerim Sünni, Şii hikayelerini onlara anlatsan hiç umurlarında olmuyor hatta. Olur mu? Saçma sapan bir şey. Ama kendi saçma hikayeleri çok iyi geliyor onlara. Türkiye'ye gel. <laughs> O hani İran'da ahuntlar ağlayıp durur. Ahuntlar çok daha iyi ağlarlar bunlar. Yani onlar ağlamanın ustası. Tabii Türkiye o ahuntları görmediği için, İran'daki mollaları görmediği için ilk kez böyle ağlayan, böyle salya sümük ağlayan birisini gördüğü için ha bunda bir hikmet olması lazım falan diyorlar. Oradaki hikayeleri anlatan işte Hasan Hüseyin Kerbela'yı falan anlatıyor, millet ağlayıp duruyor falan. Onlar gelse Türkiye'ye pek ağlayan olmaz. Çünkü çocukluktan beri öyle şartlanmamışsın. Ama belli sünni düğmeler var. O düğmeye basıyor. Çok iyi basıyor. İyi bir orkestracı. Ding ding ding. Sadece dini, sünni düğmeleri değil, aynı zamanda şey düğmelerini de basıyor. Milli düğmeler. Bitti zaten. İki tane büyük hormon. Tıkırla ikisini de tıkladın mı bazen bunu bazen bunu gıdıklıyorsun. Tamam. Millet coşuyor. Millet tümüyle köleleşiyor sana. İyi bulmuş. Ve müstehaksınız bu adama. Siz bu adamın götüreceği uçuruma, felakete müstehaksınız. Kim diyorum? Siz cemaatin üyeleri. Çünkü Firavun'a köleleşenler, Firavun'u Rab edenler, efendi edinenler Kur'an'da onlar da eleştiriliyor. Hem Firavun eleştirilir hem de o köleliği kabul edenler. O aşağılanmayı kabul edenler de. Bu sizi aşağılıyor. Çünkü sizi mürit haline sokuyor.
bir kısım kimselerin bu mevzudaki gafletinden dolayıdır. Dilerim beni bağışlarsınız. Mümkün değil.
Ne diyor bu ya?
Namaz kılarken sağa sola bakan, gözlerini sağda solda gezdiren insanlar Rabbimin namusuna dokunmuş gibi bana dokunduruyorlar. Keşke o esnada tenasül uzuvlarını çıkarıp başıma işeseler bağışlayın. Çok çirkin oldu. Fakat ben o işi o kadar çirkin buluyorum ki, o kadar münasebetsiz yatıp kalkmaları, o kadar çirkin buluyorum ki, şu söylediğim çirkin söz onun yanında çok hafif kalır. Başıma işeseler o kadar.
Başına işesinler senin. Bu arada şifa niyetine Buhari'de ve diğer hadis kitaplarında olan tavsiyeyi de uy, şifa niyetine buna tıbbi nebevi diyorsun. Deve sidiği iç üzerine şifa bulursun. Allah belanızı versin sizi sahtekarlar.
Saymam. O kadar dokunuyor bana.